Değerli dostlarımız, Gaziantep'e gittiğimizde onu herkes Gaziantep'te spor dostu vali olarak tanımlıyordu. İstanbul'da artık ve İstanbul için de çalışmalara büyük katkısı sunuyor. Ve bu akşam ne mutlu ki bizlerle birlikte değerli valimiz, İstanbul Valimiz Sayın Davut Gül'ü alkışlarınızla sahnede buluşmak istiyoruz. Değerli konuşmalarını bizlerle paylaşırsa çok çok mutlu oluruz. Spor dostu valimiz, hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Sayın Vekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli başkanlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bizi bir araya getiren Murat Başkanımız başta olmak üzere katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Gerek Türkiye'de, gerekse de İstanbul'da son yıllarda sportif başarılar bütün milletimizin yüzünü güldürüyor. Hiç şüphesiz kat edeceğimiz çok mesafe var ama bu iş tabandan başlıyor. Özellikle engelli kardeşlerimize tesis anlamında imkan sağlandığında inanıyorum ki Murat Başkanımızın dediği %1'lik oranlar %3'lere, 5'lere, 10'lara çok rahat çıkabilecek durumda. Bizlere düşen görev, yöneticilere düşen görev, 7'den 70'e herkesin spor yapabileceği kentler, şehirler oluşturmak. İstanbul'da görev yapacağımız süre içerisinde belli başlı hedeflerimiz var. En büyük hedefimiz bütün okullarımızda okul spor kulüpleri kuracağız ve okullarımızın öğrenci sayısının en az 1/3'ünün yeteneğine göre yetenek taraması yaparak bir lisans çıkartmasını sağlayacağız. Bunlara sağlayacağımız malzeme ve diğer fiziki imkanlarla birlikte inanıyorum ki İstanbul 10 sene sonra, Türkiye 10 sene sonra belki olimpiyatlara buralardan çıkan çocuklarımız olacak. Ben bir kez daha katkılarından dolayı spor camiasına emek veren 7'den 70'e herkese teşekkür ediyor. Sizlere de saygılar sunuyorum.